Maalesef belgede görüldüğü üzere Ziya kardeşimizin damadı, evladı, varisi Süleyman Çakır bizleri Rus baron Alexander Ivanov'a satmıştır. Ben bu ihanetin karşısında Yüce Konseyimize ihaneti taşıyanların cezalandırılmasını istiyorum. Sehemdeki başarımın karşılığında başarısızlığına vehmedip kellemi isteyenlerin kellesini istiyorum.
Ben nereden bileceğim damadımın hesabına paranın Ivanov tarafından yollandığını? Ne bileyim senin oyunun olmadığını?
Ben oyun oynamam Ziya Bey. Gereğini istiyorum Sayın Karahanlı. İhanetin bedelini istiyorum.
Şanslı S içindeki mallarla birlikte yakalandı.
Bu şanslı bilmem neyi bir Karahanlı işte Necmi biliyordu. Ya Yüce Baron'umuz hain? O kıymetli testeremiz. Benden size yirmi dört saat sürer. Bunu haydi verin.
Biz bittik Abidin. Tükendik. Mahvolduk.
Tuncay'ı alın gelin bana.
Emredersiniz abi. Gerekirse cebir kullanalım mı?
Cebir, kebir, kabir ne gerekiyorsa kullanın. Bana Tuncay'ı getirin. Ne demek lan Tuncay'ı elimizden kaçırdık?
Abi...
Sizin yedi sülalenizi kıtır kıtır doğrarım lan. Kim? Kirkor Terzioğlu'nun evine gidilsin. Ne olmuş? Neredeymiş? Kim almış öğrenilsin. Bir ötmüş, öbürünü öttürmeyin. Tuncay'ı getirin.
Ben onun ismini söylersem beni öldürür. Beni doğrar.
Testere Necmi.
Adam bana lazım. Delildir. Bize inanmayanlar çıkabilir.
Adam artık yok. Delil burada.
Cepheni büyütme Necmi.
Ne yapmamı istiyorsun? Daha ne yapabilirim?
Daha fazla bir şey yapma.
Bunlar ne Ziya kardeş?
İhanetin belgesi.
Olur mu böyle soytarılık be?
Ay ağzına sağlık. Ben Necmi için söyleyecektim ama siz şahsi kabul edersiniz diye yuttum.
Ziya kardeş, mesele nedir?
Mesele şudur Sayın Karahanlı. Necmi kardeşimizin sizin önünüze koyduğu ve güya rahmetli damadımın ihanetini belgeleyen banka dekontlarının aynısını ben size getirdim.
Necmi artık kardeşiniz değil.
Memati, çocuklara haber ver. Testereye selamımızı söylesinler.
Gündüz gözü nasıl saldırırlar lan?
Efendim bilmiyorum ama her yere aynı anda saldırdılar. O yüzden hiçbir yerde tedbir alamadık.
Bir şey olmaz. Ne tedbiri? Benim adamım çok. Onların gücünü azaltın.
Kaybımız çok.
Bizde var bin kişi. Yüz kişi gitse ne olur? Bizden on gitsin, onlardan bir. Elif bir şey avukatının ismi. O kızın bu gece girip çıktığı her deliği de öğrenin. Alın o kızı. Canını ciğerini sökelim ki Fuat Alemdar bizim kucağımıza düşsün.
Kalabalık geldiler efendim.
Kalabalık mı? Kaç kişi geldi? Elli, yüz, iki yüz.
Tedbirsiz yakalandı.
Doğru. Ben size söylememiştim değil mi tedbirli olmanızı? Özür dilerim.
Affedin, benim hatam.
Gözlerime bak. Gözlerime bak! Ben de affedecek göz var mı? Ah Necmi. Sen kim, merhamet etmek kim? Gidip Karahanlı'ya koşacağına sıksaydın ya kafasını o dakika.
Karahanlı senin Ivanov'a kendini satmanı emretti.
Ben gideceğim. Size Karahanlı'yı satacağım diyeceğim. <laughs>
Plan kurmaya çabalaması da normal.
Alex, planları daima Karahanlı kurar. Testere iyi bir uygulayıcıdır, hepsi bu. Kendi alanında. Testerenin ise tek bir alanı vardır. Doğrama.
İşte size bahsettiğim tekne. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Eğer kabul ederseniz şeref duyarım.
O şeref bana ait.
Geçelim mi? Deniz hem huzur verir, hem ürkütür insanı. Denize hükmetmek isterim. O zaman huzur bulurum. Denizde kaybolduğumu düşünürüm. O zaman ürkerim. Ne oldu yat işi?
Tamam efendim.
Seçtin mi adamlarını?
Hı hı.
Havai fişekler?
Hazırlanıyor efendim.
Aksilik istemem.
Yaşam huzur verince ölüm ürkütür.
O zaman huzuru biraz bozalım.
Aferin çocuklar. İyi iş çıkardınız.
Daha dur. Maskemizi çıkarmadık.
Kimin tarafındasın?
Çok mu merak ediyorsun?
Ölümden çok.
Sakın testere bana lazım deme.
Maalesef.
İkisine de çok yakınsın.
Bende sana ait kıymetli bir hazine var.
Evet.
Seni yok edecek kadar kıymetli bir hazine.
Yok et o zaman.
Bir yerden sonra kime, neden kurşun sıktığını sorgulamazsın. Sadece emir alırsın. Bu haindir derler, gider sıkarsın.
Allah.
Ben aslanı kaplanı tanımam.
Bu memleketin ekmeğini yiyip ihanet eden bir gün mutlaka ekmeğini yediği yerden kurşunu yer.
Sadece ölüler görür. Beni bu ülkede sorgulayacak kimse yok. Ellerimi gözlerimi bağlayacak kimse yok. Hele bunları yaptıktan sonra yaşayacak kimse yok.
Abbas'ı öldürme emrini kimden aldın?
Devlet sırrı.
Ben bilmediğime göre devlet sırrı değil.
Bilmiyorsan devlet değilsin.
Seni doğuran ebe Seher'i tanırım. Aklını başına topla.
Aldığım emirleri uyguladım. Başka söyleyecek bir şeyim yok.
Mekan basmak, haraç kesmek emrini de mi aldın?
Bana bir liste verildi. Örgüte yardım yataklık yapan iş adamlarının listesi. Ben bu listeyi sana verecektim ki gölgen altındakiler ateşimizden yanmasınlar. Madem güneş tepeden vurdu, gölge ayağımızın altıdır.
Ağam sıkan mı?
Sıkılacak adam değil, boğulacak adam.